Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli dinleyicilerim, Salihlerin bahçesinden Salihler ve Salihalar topluluğuna bizden kucak dolusu selamlar, sevgiler. Değerli dinleyicilerim, Riyazu Salihin sohbetlerimizde kırkıncı ve son sohbetimiz olan Dünyaya Meyletmemek, yani Zühd sohbetimizle son bir kez daha sizlerle beraberiz. Neden son sohbet? Çünkü üç ciltten müteşekkil eserimizin birinci ve en önemli konularını sizlerle paylaşıp bölüştük elhamdülillah. Bizleri buraya kadar getiren Rabbe hamdolsun. Hem mutluyuz hem hüzünlüyüz. Mutluyuz çünkü kırkıncı derse kadar bizleri en güzel şekilde getiren Rabbimize hamd ediyoruz. Bildiklerimizi paylaşıp bölüştük sizlerle. Bu da bizi mutlu etti. E, Ayet-i Kerime ve hadis-i şerifler ışığında elhamdülillah. E, hüzünlüyüz çünkü sizlerden ayrılıyoruz. E, bu da bizi üzüyor gerçekten ama e, gönüllerimiz bir olsun. E, İnşallah e, artık biz bu bahçenin sakinlerinden ve daimi müdavimlerindeniz inşallah. Bundan sonraki konular tamamen teferruat dostlar. E, keşke tüm teferruatları da mütalaa edebilseydik ama zaten ilk cilt tüm eserin numunesi ve özeti hükmüne vardığımızdan Rabbim bizlerden en güzel bir kabulle kabul buyursun diyor ve son dersimize geçiyoruz. قال الله تعالى في الكتاب الكريم: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. Çoklukla övünmek sizi kabirlere varıncaya, ölünceye kadar oyaladı. Hayır, ileride bileceksiniz. Hayır, hayır. İleride bileceksiniz. Hayır, kesin olarak bilesiniz buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Tekasür suresinde. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Ankebut suresinde. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah aleyhisselam omuzumu tuttu ve bana, ey Abdullah, dünyada bir garip gibi veya bir yolcu gibi ol buyurdu. İbni Ömer diyor ki radıyallahu anh, ey mümin, akşama eriştiğinde sabahı, sabaha çıktığında da akşamı bekleme. Sıhhatli iken hastalık halini ve hayatta iken ölümü düşünerek çalış. Sağlığının ve hayatının kıymetini bil. Sadaka Resulullah.
Kiminin içinden çıkamadığı çukuru, kiminin kursağında kalmış lokması, yutkundukça acıtan yeşili kuru vahası serap, İyilere zindan, kötülere meydan dünya. O zahitler ki tüm tutkularını terk edip zühd yolunu tuttular. Değersiz dünyanın doyumsuz sunumlarından, ardı arkası kesilmeyen damaklarda tat bırakan tuzaklarından, bedeni besleyip ruhu rahatsız eden fazlalıklara hamallık yapmaktan kurtuldular. Çünkü onlar asıl özgürlüğün asli ihtiyaçların dışına çıkmamak olduğunu, dünyanın doyumluk değil tadımlık, kalıcı değil geçici, vuslat değil gurbet olduğunun hakikatine hükmettiler. Riyazu Salihin sohbetlerimizde kırkıncı ve son konumuz olan zühdü, yani dünya ve içindekilerinden içtinab etmenin öneminden de vuralım biraz daha dostlar. Kimine araç, kimine amaçtır dünya. Gözleri kamaştıran, ruhu okşayan, sahte spotlar altında parlayan süslü tezgahlar, türlü türlü tuzaklarla kamufle edilmiş konforların çekim alanından çıkmak kolay olmasa gerek. Şımarıklık ve şatafatın tavan yaptığı, yoksulun yok sayıldığı, zenginin zirve yaptığı bu zırva devirde zühdün zaruretini sizlere bırakıyorum. Bırakın bu devrin cahillerini, alimlerini dahi alt eden dünyadan söz ediyoruz sevgili dostlar. Bir madde bağımlısına bağımlı olduğu şeyin zararlarını anlatıp tüketmek yerine nefesini, kendini koy yerine, ne kadar bağımsızsın onu söyle. Ortalığa yargı dağıtıp ahkam kesmek kolaydır kardeşlerim. Zor olan zararların telafisidir. Başkalarını tutuklu, kendini hür mü hissediyorsun? Heyhat, kine heyhat. Hayat düşündüğün gibi olsaydı eğer, her yer gül bahçesine dönüşürdü de dikensiz dünya yok işte, ne yaparsın? Helalin hesabı, haramın azabı ikaz ediyorsa sevin. Hele hele bir de devreye duyarlılık giriyorsa günümüzün güzide zahitlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyorsun demektir. Fakirliğin fevkalade zenginliğin üzerindeki üstünlüğünü idrak edebilseydin eğer, sadeliğinde, sadeliğinle saadet duyardın bu devirde. Yokluk yolcuya yakışır, yükü hafif olanın yolu yormaz. Uzun hesapların huzursuz sabahına çıkan herkes keyifsizdir. Garantici yaşayanlar risk alma maharetinden mahrumdur doğrusu. Akıl ölçü tartı peşinden koşmaktan önüne çıkan fırsatları ıskaladığının farkında olsaydı eğer, asla hesap kitap peşinden koşmaz ve kendini koyverip kalbinin götürdüğü yere doğru akıp giderdi.
Ama maalesef insan hep hesap kitap yapma derdinde ve peşindedir. Yolcu yanlış yolda ilerler mi? Eninde sonunda sarp bir yokuşun koynunda buluverir kendini. Velhasıl hayat hep hesap yapacak kadar uzun değildir dostlar. Hesabı, kitabı kapatıp koyulmaktır yola. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah Celle Celaluhu ona yeterdir doğrusu. Bize düşen şey bu alemde birer misafir olduğumuzun olgunluğu edasında olup umduğumuzla değil yolda bulduklarımızla mutmain olup mutlu olmaktır doğrusu. Rabbim bizleri bu bilinçle bilinçlendirip beslesin sevgili dostlar. Bizlere bu bahçede bir yıla aşkın eşlik eden tüm takipçilerimize ve iyiliğin, güzelliğin yayılıp çoğalmasına vesile olan, öncülük ve eşlik edip konağında ağırlayan değerli ev sahibimize de müteşekkirim. Hayra vesile olan hayır yapan gibidir güzel hocam. Bu kanal bizim. Teşekkürler ailemizin kanalı Konak T V. Bahçe sahibini de yad etmeden geçemeyeceğim. Rabbim İmam Nevevi Hazretlerinin şehadet ve şefaatlerine sizleri ve bizleri nail eylesin. Ruhu şad olsun büyük imamın. Bizler de bu bahçenin toprağına serpilip sulandık. Elhamdülillah. Tohum olmakla kalmayıp toprağa yarıp çiçek açmaya muvaffak olduk. Ve artık bizim de bu bahçede bir yerimiz ve hissemiz vardır diyebiliriz. Rabbim bizleri hep hayır üzere bir araya getirip buluştursun. Bu bahçenin çiçeklerinden ve daimi müdavimlerinden eylesin. Her sohbetimizi severek yaptık. Güzel başladık, güzel bitirdik. Elhamdülillah. Arkamızdan hoş bir sada bıraktıysak ne mutlu. Rabbim rızası yolunda yaptıklarımızdan razı olsun yeter. Amin, amin, amin. Allahümme amin. Allahümme amirine min külli selamet. Hiç şüphesiz yürekten yapılan yakarışlar kabule layıktır. Sohbetimizin son sözünü batmayan güneşimize bırakıp bitirelim inşallah. Bazen uzaklaşmak gerekir, yakınlaşmak için, bazen hatırlamak gerekir, hatırlanmak için, bazen ağlamak gerekir, açılmak için, bazen anmak gerekir, anılmak için, bazen de susmak gerekir, duymak için. İşte tüm bunlar için sözü kısa kesmek gerek ve selam. Takabbelallah, berekallah, paylaşmak güzeldir diyor ve sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, eyvallah.